Birlikte süper gol oynuyoruz. Hadi bakalım. Süper gol benim e, dün yüklediğim ve çok beğendiğim bir oyun. Hadi bakalım. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakın. <laughs> Aa, kendi kalelerine attı, bu ne? E ben burada kaleciyle atacaktım ya. Uy. Kornerden. Arkadaşlar bakın. <laughs> Kaleye atmaya çalışıyorum ama şurada neden böyle ışıklı mışıklı? Ya kendi kalene ne satayım? Oradan da şöyle, ah, gol olmayacak sandım. Arkadaşlar ben Fikri Kereviz videosu çekeyim mi? Fikri Kereviz izleyip onun videosunu çekeyim mi sizce? Onu yorumlarda bekliyoruz. Fikri Kereviz. İzliyorum bu zamanlar hep Fikri Kereviz. Büyük olan videolarından çekeyim mi? Yorumlara yazabilirsiniz Fikri Kereviz'den. Arkadaşlar şuradan şöyle bir olmuyor mu ya? Olmuyor mu? Neden olmuyor? Oh. Ya gol sandım. Ya bir şuradan gol almayalım. Şöyle yapıp arkadaşlar ben buradan şu an dışarı atabilirim bakın. <laughs> Böyle bir kere öyle gol atmıştım. Uy. Hmm. Ne oluyor, ne oluyor? Şuraya pas. Sonra kaleci, oradan da dönen topa. Bir şey olmuyor. Şuraya açayım ortayı. Ben o anahtarı almadan bitirmem. Of! Çok güzel gol. Arkadaşlar oyun e, Brawl Stars gibi e, o e, oynanmıyor. Ondan bir değişiklik olabilir. Hadi bakalım. Oho. Bu nasıl bir atak? Arkadaşlar çok değişik bir, of! Çok güzel bir gol. Bakayım bu golü nasıl atmışım arkadaşlar. C- yeni cilt al. Yeni ciltimi ben Kylian Mbappe olarak kullanacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben e, oda değiştiriyorum. O kendi odamda çekeceğim videonun devamını. Kapıyı kapatıyorum.
Arkadaşlar şimdi taç kullanıyorum da e, rakip kale bura mı? Mbappe'ye at onu. Mbappe'ye. Kylian koş, Kylian koş, koş, koş. Kaleciden sonra Mbappe alabilirdi. E şöyle atak yapalım bir de. Bir de şöyle atalım. Mbappe de mi? E, hayır. Böyle vurup direğe atacağım bilerek. Ah be. Direkten dönseydi Mbappe'ye gelirdi öyle. Şu parayı almak istiyorum. Julian. Julian. Aa, oradan topu geçirmek lazım. Oradan geçirmek lazım. Atmadım arkadaşlar. Çünkü topu şurada bir şeyden, anahtardan geçirmemiz lazım. Oradan gol atmamız lazım. Anahtarın olduğu yerden. Arkadaşlar buradan atar mıyım sence? Sizce buradan vurursa anahtarda deyip gol olur mu? Bence olur. Hadi bismillah. Aa, anahtar değdi anahtar. Oh, Mbappe sen neden bunu engelliyorsun? Arkadaşlar ah ya bu kaleci neymiş ya? Rakibin bu kaleci neymiş? Of. Bölüm çok zor. Sandık odasına gitmek için bu anahtarı dayayıp gol atmamız lazım. Anahtara değmesi lazım. Oh. Şu anahtara değdi. Şimdi istediğim gibi oynayabilirim. Çok güzel bir gol. Arkadaşlar sandık odası işte şu e, yukarıdan en iyi yazıyor ya. Onu çıkarmamız lazım. Ah be. Hadi bakalım. yirmi ikinci bölümdeyim. Bakın arkadaşlar yukarıda yirmi iki yazıyor. Uy, ben çok bütün paraları alıyorum. Çok iyi oyunda. Kapı mı çaldı, bir şey mi oldu, ne oldu? Evet arkadaşlar şimdi bir oyuncu açıyor. Altın kramponlu bir oyuncu. Hadi bakalım. Köşeye doğru gol. Direkt arkadaşlar şuradan boşluktan attım. Kolay yani. Bir kafadan verdik şimdi. Şut ve gol. Sandık odası. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatamam.
Çünkü doğum gününe gideceğim. Benim doğum günüm değil ama. Başka birinin doğum gününe gideceğim. Ondan videoyu çok uzatamam. Başka zaman çekeriz videonun kalanını. Ama şu an bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bir yirmi beşi bitireyim. yirmi altıda. Zaten yirmi dörtteyim. yirmi altı olayım. Ee, bitireceğiz. yirmi dörtte şöyle bir ilerleme aldık. Aldık. Mbappe'ye verdik. Oradan şöyle bir pas geldi. O aa arkadaşlar almaya gerek yok. Şimdi şöyle ah gol atmak önemli arkadaşlar bu oyunda. Kutu açıp karakter açmak falan değil bence. Gol atmak önemli bu oyunda. Çünkü oyunun amacı gol atıp bu bölümleri bitirmek. Acaba bölüm kaçta bitiyor ya? yirmi, şu yirmi beşi bitirdiğim zaman videomuz bitiyor arkadaşlar. Şu an yirmi beş, yirmi beşin ikinci bölümündeyim. Ah! Yaklaştım ama orada şey oldu. Hadi tekrardan şöyle. Sonra oradan şöyle köşeye atabilir miyim? Of! Arkadaşlar nasıl goldü be? Oyna. Kornerden şöyle. Neyse ben orta açacağım. Orta. Bir kafa gol. Başlık yazdım, başlık. Ni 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 ni. Of. Çok güzel. Arkadaşlar ben böyle böyle devam edeceğim. Şu oyuncu da çıksa ne yapacağım? En iyi ödül çıktı. Bir şey olmaz. Çıkmasa da bir şey olmaz. Of. Ben neden hep direkten sektirip atıyorum be? Uy, bak burada bütün paraları aldım. Çok güzel. Şimdi kaç tane kaldı? Kaç bölüm kaldı? Bakıyoruz. Bakacağız bu Messi herhalde. Hı. Çok az kalmış ya. Neden kural torcu takıyorsun ne sen? Arkadaşlar ben yirmi altıda bitireceğim. yirmi beşteyim şu an. Bakın. Bakın. Krala bakın. Benim o değil. Çok uzaklardan attım. <laughs> Kafadan pas. Kafa kafa topu iki değil. Kafa pası iki.
Kafa pası iki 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 iki. Arkadaşlar rovaşata çekerek topu uzaklaştırdım. Sonra rakip kaleye doğru geldim ve köşeye golümü attım. Süper. Süper dedi. Bunu atarım ben bence. Hoppa. Evet arkadaşlar, sonuncu bölümümüze geldik. Bu bölümü de yapıp bırakıyorum. Yani bu bölümü yaptıktan sonra videomuz bitiyor. Son bölümümüzü şöyle uzaktan atabiliyor muyuz? Şöyle verip oradan tak diye atamıyorum. Sonra ceza sahası dışından atmak istiyorum son bölümü. Ya e, buradan atamayım. Ceza sahası dışından gol atabileceğim. Çünkü buradan böyle vurup ah şöyle veririm. Sonra şöyle ah vuracaktım da düzgün. Neyse. Uy, çok güzel bir pas. Ceza sahasına girmezsen ben de şuradan vursam sonra olmasa. <laughs> Şu bölümü bir ceza sahası dışından atamadım. Bak arkadaşlar. Of, güzel vurdum ama. Ama güzel vurdum ama. Ama güzel vurdum. Girmedi ama güzel vurdum. Hadi. Oh. Ya arkadaşlar. Ah. Ya. Bunu bir yapamadım. Hadi. Buradan pas vererek devam edeceğim. Şuraya veririm. Or bekle. Bekle. Şöyle yapıp buradan şöyle vurabiliyor muyum? Ah. Ah. Ya peşimi bırak ya. Oh be. Tam doksana giriyordu ya. Şu bölümü bir yapamadım. Heh. Hmm, hmm. O aslında oradan vurabiliyorsak oradan atardım. Hadi. Şuradan. Şöyle bir pas geldi. Buradan vurabiliyor mu? Oy, şu köşeye çakabilir miyim? Çok güzel bir gol. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar oldu. Ciltlerimi göstereyim. Bunlar var bende. Ben Kylian'la topumu bu olarak. Evet, maçımız bitti. Son saniyede şuradan şunu açalım. Uy, karpuz topu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Hadi bay bay. Şu bölümü de yapmamı isteyenler. İsteyenleri görüyoruz. Ve like atıp abone olun. Hadi videomuz bitti arkadaşlar.